Beş dakika süremiz kaldı. Bu kıyafetler neden burada Aysun Hanım? Ne göstereceksiniz bize?
Evet, e, bunlar aslında sonbahara geçişte e, evet olması gerekenler.
Tam da bu zamanlarda.
Mesela yazın, yine yazın dedim ya, hani aslında gardıroplarımızdan kaldırmamamız gereken böyle ipek bir elbise, e, görebiliyor mu acaba, ekrandan görülebiliyor mu?
Görünebiliyor, evet.
Nasıl yapayım, nasıl, şöyle mi durmam gerekiyor?
Hı hı. Şu e, kameraya doğru gösterebilirsiniz.
Hı hı. E, ipek bir elbise her kadının gardırobunda böyle kolsuz, e, yazdan işte sonbahara geçişlerde de çok rahat ceketle giyebilirler.
Bir ceketle. Hı hı.
E, yine olmazsa olmaz hiçbir zaman modası geçmeyen leopar bir ipek bir elbise. Bunun üzerine isterseniz ceket, isterseniz küçük bir hırkayla veya cin bir gömlekle e, sonbahar geçişlerinde çok rahat kullanabilirsiniz. Yine böyle e, kısa ceketler.
Bu kısa ceketler moda mı?
E, e, evet. E, bu da yine proporsiyon vücudunuza uygunsa, e, çok beliniz kalın değilse, göbek yoksa, bunlara tabii çok önem vermek gerekiyor.
Onları hep programın başında konuştuk sağlıklı yaşam diye.
Evet, değil mi? Yine böyle yine modası geçmeyen e, bu tarz ipek gömlekler, desenler, ceketlerin içine her zaman kolaylıkla giyebileceğiniz, olmazsa olmaz yelekler, Hı.
Desenler, evet.
hiçbir zaman modası geçmez. Erkek için de, kadın için de.
Ben çok kullanıyorum.
Değil mi?
<chuckles>
Bende de var, evet.
Evet, çok güzel duruyor. E, işte smoking ceket yine bir erkeğin ve bir kadının gardırobunda olmazsa olmaz bir smoking ceket. Tabii böyle hızlı hızlı geçiyoruz.
Hı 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 hı.
E, beyaz gömlek, biliyorsunuz yaz kış her zaman bir beyaz gömlek.
Hı hı.
Herkesin dolabında birkaç tane, hatta bir tane de değil. Ee, bunun gibi ürünler daha az ve birbirine kombinleyece-, kombinleyebileceğiniz, eşleştirebileceğiniz ürünler her zaman gardıropta çok kolaylık olur. Yani bunları oraya asarken bile hep böyle birbirine kombinleyeceğiniz şeyleri yakın, birbirine yakın olarak hani asarsanız, e, açtığınız zaman dolabınız veya giyim odanıza girdiğiniz zaman da e, işte randevunuza geç kalmazsınız. Hemen işte ceketini, işte elbiseyle ceket, işte efendim ceketin içine pantolon, tişört, böyle fular, bir birbirine yakın görerek yaptığı, yaptığınız zaman daha kolay, daha konforlu güne başlarsınız.
Hı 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 hı.
Çünkü e, beyefendiler için de bizler için de çok önemli. Güzel giyinmek aslında herkes için önemli.
Hı hı.
Doğru giyinebilmek, e, doğru giyinmek çok önemli. Yani vücudunuza göre giyinmek e, ve insanı mutlu.
Bir stil oluşturmak da önemli galiba. Bir imza gibi bir şey bu.
Tabii ki.
Anladığım kadarıyla Serkan sende var o stil.
E tabii.
Varol sende de var galiba. Yani biz, yani dolap mesela hep benzer şeylerden mi oluşur?
Be- benim şimdi ben ben çok et, yani normal günlük yaşantımda genelde hep spor yapıyorum. Ben toplantılara gittiğimde mutlaka spor ayakkabı var a- ayağımda. Ee, hani biz şey sanatçılar daha böyle <laughs> aykırı giyiniriz.
Biraz daha bohem olabiliyoruz.
<laughs> Gibi.
Siyah siyah hocam.
<laughs>
A- Ama şöyle etkinliklerimde benim klasik e, Kral Şakir tişörtlerini giyiyorum. Zaten orada gardırobum tamamen Kral Şakir.
E, stil, e, stil gerçekten satın alınmayacak bir şey.
<chuckles>
Ama başlı başına bir stil zaten ya.
Zarafet satın alınmayacak bir şey.
Evet. <chuckles>
Zarafet doğru.
Tabii ki zarafet de aynı şekilde.
Ben biraz zarif olayım diye Çaba göstersek olabiliyor muyuz?
Ee, biraz içten, e, içten gelen bir şey zarafet. Yani sonradan çok kazanılan bir şey değil. E, bir bütünlük.
Kıyafetle alakalı mı zarafet?
Hayır, tabii ki kişilikle, duruşunuzla, varoluşunuzla bir bütünlük isteyen bir şey. E, konuşmanız, işte duruşunuz, iletişiminiz, e, bunlar sizi zarafetli yapabilir. Zarafetsiz de yapabilir. Yani bunlar içten gerçekten dışa yansıyan ve işte çocukluğunuzdan itibaren ailenizden gördüğünüz, yani sonradan çok zarafet oluşulabilecek bir şey değil. Stil de aynı şekilde. Zarafet ve stil parayla satın alınmayacak şeyler.
Stil konusunda bir şey diyecektin galiba Serkan.
Eee, yok, çok güzel ifade ediyor. Bu iç iç ama içten gelen bir şey olduğu kesinlikle öyle.
Bir dakikamız var.
Evet, evet, aynen.
Ben çocukluğumdan hatırlıyorum çünkü arkadaşlarım spor kıyafet giyerken ben hep takım elbiseyle sokağa çıkardım. <chuckles> Ya, bu da aslında birazcık babayı rol model olarak görmemden kaynaklanıyordu.
Ha, tabii, evet, aynen. Aynen, doğru söylüyorsunuz.
Mesleki olarak hep takım elbiseliydi çünkü. <chuckles>
Bununla ilgili bir anım var. Bir çok çok kısa böyle geçmişte bir şirkete gitmiştim.
Ama kısa bir anı.
İşte sponsorluk görüşmem vardı. Ben ilk defa takım elbise giymiştim. Normalde bir şey giymiyorum. Ondan sonra o pazarlama müdürüyle daha sonradan arkadaş olduk. Konuşurken dedi ki ya geldin o kadar da rahatsız duruyordun ki dedi o takım elbisenin içerisinde. O sen değilsin yani belliydi dedi.
Yani içinizde
Gerçekten.
Tutmadı.
kendi iyi hissetmediğiniz hiçbir kıyafet sizi hiçbir zaman iyi
<chuckles> Evet. Kesinlikle.
İyi gelmez.
göstermez.
Aslında bizim de programın başından beri konuştuğumuz konu bu. Bizim için iyi olan, bize iyi gelen, insana iyi gelen e, konuları ele almak istiyoruz. Zaten zincirleme reaksiyon da, da biz kendimizi anlamaya, öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet.